Oksijen Nothing yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bayağı bir süre oldu video atmayalı biliyorum. Çünkü yani oksijen videosu atmayalı yani siz izlediniz ama ben çekmeyeli bayağı oldu daha doğrusu. Çünkü memlekete gittim geldim falan buraya geldim. Şu anda da aslında işler çok yoğun. Ama o arada bile hala çekmeye çalışıyorum. aksamalar olursa eğer kusura bakmayın. Yani herhangi aklınıza kötü bir şey gelmesin. kanala bıraktığım falan yok. Devam ediyoruz. Onda bir problem yok. Şimdi bu bölümde aslında benim amacım şu. Şimdi biz şunu kullanıyoruz ya bunu kullanırken eee bolt üretmek gibi bir sıkıntımız var tamam mı? Şuraya bir yere bir bolt jeneratörü yapmak istiyorum ve soğutma sistemiyle birlikte olmasını istiyorum. Yani bolt'u ben şunu kullanırken artık diğer gezegenlere bir şey yollarken sıkıntı yaşamayayım. daha hemen buradan bağlayayım da bitsin gibi bir şey olmasın diye bunu yapmak gerekiyor. Ekstradan, ekstradan bir de şöyle bir durum var aslında. Şuradaki şey ne oldu ya? Sulu sepken Olayımız. Basınç diyor. Hı. Hmm. Burada basınç problemi var. Buraya biraz oksijen basmak lazım. Ne basmak lazım buraya? Ya buraya düzenli bir sistem bulmak lazım. O da biraz sıkıntı şu anda ya. Buna çözüm bulacağız. Burası bir dursun da şimdilik. Buradan bir yerlerden bir gazmaz basabiliriz aslında. Şuradan biraz karbondioksit bassak olabilir mesela. Zombi mikrobu var lan burada. Zombi mikrobu niye var abi burada? Her tarafta var. Hı, hmm. ilginç. Şurayı süpürtürelim. Şimdi şu rat bolt işine bir girişmek lazım. Şimdi bu boltlar için e, belirli bir planım var. Şu hışırtı tohumlarımız var ya bizim. Bunları kullanacağız bunun için. Şurada da birkaç tane var. Dört tane falan. Bunları da söktüreceğiz. Ee, komple bunları kullanacağız. Çünkü bunlar güzel bir şekilde radyasyon yayıyorlar biliyorsunuz ki. Ee, ama bunları yapacağız? Şuraya bir yere yapmak lazım. Çünkü şu, direkt şuraya atacağız. Ee, şurayı söktüğüm zaman şuradan atabilirim. Yani şunun hizasında olması lazım. Şuraya olabilir o zaman. Şöyle yapalım. Şurayı bir kapatalım önce. Normal karoyla kapatalım da. Şimdi tam şuraya şunu koymak lazım. Çünkü bunun içinde depolayacağız. Ee, bak şöyle olabilir aslında. Nerede o bizim ratbol şeyleri? Şuradaydı. Şimdi şöyle yandan kurarsam bunları şöyle. Şimdi benim merakım şu. Şunları şöyle kurduğumda bu atacak ya. Şurası şöyle göstereyim. Şurada bak yeşiller atan yeri bunun. E, Beyazlar alan yeri. Ee, yani yaptık o zaman Şöyle diyelim Mesela şu şuna attı Zaten bu direkt bunu atar Ama şu atamaz Şunu şuraya bir tane korumak lazım Tamam bunu da şuraya şöyle yaparız Bu da aşağısına atar Bu zaten direkt atar Öyle mi Şöyle bir kuralım bakayım ya belki olur Bilmiyorum yani şuraya da Şöyle aralıklı aralıklı şöyle şeyler kuracağız. Bitkiler kuracağız o hışırt tohumlarını. Ki radyasyon olsun. Aslında şuraya kursam daha mantıklı olabilir ama eklerim diye falan kurmayacağım. Zaten burada da buraya faydası olur. Ki bunu bence 3 tane bile yeter de neyse. Şöyle bir yapalım bakalım şurayı. Burayı da kazdıralım direkt şöyle. Daha sonrasında ise şurayı kapatalım şöyle. Buraya sıcaklık gitmesin. Şuraya da aynı şekilde. Buranın karolarında normal karo değil. Yalıtımlı karo yapalım ki sıcaklık gitmesin. Şuraya da bir kap koyduğumuz zaman, her şey okey. Bilmiyorum, bir denemek lazım. Umarım olur, olur ki... Uğraşmayız. Olmasa da yapacak bir şey yok yani. Video çekmeye yabancılaşmışım ya. Dediğim gibi eğer e, işlerim biraz yoğun, eğer işlerimden dolayı aksarsa yanlış bir şey düşünmeyin. Hala kanala devam ediyorum yani. Bilginiz olsun. Şu anda bile hatta bayağı yorgunum ama video çekiyorum. Şimdi öncelikle bir çalışıyorum mu ona bakacağız. Şimdi şöyle radyoaktif görüntüye bir geçeyim ben. Şimdi sen bunu atacaksın. Bu aşağısını atacak. Doğru mu? Yani sen aşağı atıyorsun. Sen bunu atacaksın. Yani sağına. Evet doğru. Sen de şuraya atacaksın. Sen de şuraya atacaksın. Sen de direkt yolla abi. Bu buraya, bu buraya, bu da buraya. Komple hepsi buraya gelecek. Yani şu anki planlarıma göre. Umarım planlarım çalışır ve aslında bu kablolar çelikten Aslında bak bunların hepsini çelikten yapmak lazım Bunlar çelikten yapılmıyor ki Bunlar en dayanıklı seramikten yapılıyor hmm, Tamam Kablolar çelikten yapsam mı diye düşünüyorum da çok kablo gidecek Çelikten yaparsam altından yapayım Şöyle bir kablo sistemi Ya bu sistemi çalışıp çalışmayacağını gerçekten gram bilmiyorum Gram bilgim yok yani Şu an şurası çalıştığı için elektrik yetmiyor Suyu ne kadar arttık bu arada? bayağı artmaya devam ediyor. Şu anda su hiç bozmayacağım. Ya yani o şurası çünkü çok iyi sıcakla uğraşmıştı ya en son. Şunlar bayağı güzel elektrik üretiyor şu anda. 1.2 kW. Kah yani o yüzden hiç uğraş yani tekrar şuraya o kadar ısıtmaya uğraşamam. Çalışmaya devam etsinler. Suyu bayağı artalım yani. Bir pinçikler yetişmeye devam ediyor. Güzel. Petrol jeneratörü de çalışıyor. Siz niye çalışmıyorsunuz? Siz de çalışın abi. Bir tık daha elektrik depolayalım. Çünkü şuraya lazım olacak birazdan. Normalde şuranın altına da bir tane sıvı soğutma sistemi kurup şurayı soğutacağız. Amaç bu yani. Ya da hidrojen. Şuraya bir hidrojen sistemi de olabilir. Düzenli bir sistem yapmaya çalışacağız ama ne kadar olur ne kadar olmaz bilmiyorum. Bakacağız. Tamam şunların bir elektriğini keselim şimdilik. Hemen ısınmaya başlamasınlar. Siz bir çalışmayı durdurun abi. Şuraya bir hışırtı tohumlarını ekin bakalım. Şurayı da herhangi bir ısı sıkıntısı olursa burası yükselmeye devam etsin diye şurayı da şöyle yapacağım ki ısı buradan çıkabilsin şuraya şu yalıtımlı kara kurmak saçmalıktı ya bu arada bir daha bunu dikkate alalım çünkü uzayın ısısını engelliyoruz direkt şunun sanki çok bir faydası olmayacak gibi dur bakayım şu üç tane neyse eksinler de ha oluyormuş lan aslında olurmuş yani şuraya şuraya şu, şu ikisine olur galiba tamam bir elektriği takalım bakalım bir ne olacak ne biçecek Bir görelim yavaştan Hadi bakalım ne kadar hızlı depoluyorsunuz Radyasyon görünümünü bir geçelim Bayağı hızlı depoluyorlar Evet Sen yalnız oraya atma sen sağına atacaksın direkt Heh. Bir biraz izleyeceğim ben bunları Çok hızlı ısınıyor gördünüz mü Bu sıkıntı bizim için Bu ısının önüne geçmek şart yani Uzay emmiyor burayı Bunu otomasyon da yapılabiliyormuş bak 32 oldu. Atması gerekiyor artık. Bakalım. Yani şu anda buradan 50 bu atacak. 50 bu atacak. 150 tane rat bolt bunun içerisine gelmesi lazım. Bir şekilde. 3 tane geldi. Duvarın içerisine geçmiyor değil mi bu? Çünkü burası olmadı. Şuraya yönlendiricilere koyacağız demek ki. Kapat burayı. Şu an atıyor ama zaten şu fazla mesela. Bir tanesi fazlalık bunun. Elektriğini keselim direkt. Şu çalışmaya devam edebilir. Attı bak bir tane daha. Şu an 148 dep oluyor. 197 oldu. Evet, bayağı iyi. Kim açtık ne ölüyor ya? Burada gene bu, bu stres var ya lanet olsun böyle stresi. Evet, bir pip farmını yapalım artık şurada da pip farmına da yavaştan girişelim diye düşünüyorum. Pip farm için şurayı kullanabiliriz bence. Şurası gayet iyi görünüyor. Şöyle yapacağız. Buraya pipleri koyacağız. Eee bir tık daha aşağıdan mı yapsak? Çünkü şurada su var ya. Tam kaç oda olması lazım? 96 idi galiba. Lan burada da nereye pip alma yapsak anlamadım ki. Her tarafta bir şey var. Şuraya mı yapalım? Bak şurası iyi gibi sanki. Tam şöyle 96 karo. Burayı şöyle açacağız. Eee şu aşağısı olmayacak ama. Çünkü piplere bir şey ektireceğimiz için. Şurayı pip odası yapabilirim bence. Diye düşünüyorum. Sıfır nefes ama yapacak bir şey yok. Buraya da bir oksijen sistemi kurmak lazım. Artı şuraya da kullanmak lazım. Öyle bir sıkıntı var. Çok fazla yapmamız gereken şey var ya. Şu anda baktım da. Yani düşündüm de. Baktım da diyorum. Şuraya da şöyle girip şuradaki yosunları da alabiliriz artık bence. Şu Pers Prens'ini öldürün lan. Öldürün Allah belasını versin. Klor ötüyor. Öldür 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 öldür. Hiç hiç acıma tamam. Pers gelmesin abi. Şimdi şurayı yaptıklarında buraya da pip düşünüyorum ama bakalım. Şimdi yosun varsa bir yosun yollasak iyi olabilir. Buradan. Kaç rat bot olmuş burası? 296. Tamam şimdi bu sistemi kurduk ama hemen acil acil çalıştırmayacağız. İstiklacımız olduğunda çalıştıracağız çünkü eğer bunu direkt çalıştırırsak e, ısının önüne geçemeyiz. O da bizim için büyü, bayağı büyük sıkıntı olur. O yüzden mecburen şu anlık böyle. Şunu da şöyle yaparsak eğer Şurayı da yıkarsak Rahat bol da buradan iletebiliriz diye düşünüyorum Abi ne sıcak ya Saunada gibiyim ya İstanbul niye bu kadar sıcak ya Ulan klima valla klima istiyorum ya Ulan kirada olmasam valla bağlattıracağım lan da kiradayım Tamam baba sen şimdi bunu yolla Aslan evladım ne yapmıyorsun sen bu niye çalışmıyor ya Düğme falan mı yapacak Ha depolamadan serbest bırakmak için yeşil sinyal gerektirir diyormuş zaten Yazıyormuş orada Ben görmemişim Şuraya bir düğümü bağlayalım da. Hah yolluyor. Aa boşa gitti lan. Aa. Işte oraya çarptı. Demek ki bunu şununla otomasyon yapmam lazımmış benim. Yık bunu. Bak bunu şununla otomasyon yap. Geldi bu arada şey. Şuraya. Yosun gelmiş olması lazım şu anda. Ne ne gelmiş? Ya, yosun abi. Şunları bir ee, depoyu boşaltın abi. Ne gelmiş bu arada? Tüy şey çiçeği tohumu. Hımm. Okey. Videonun devamını sonraki gün çekiyorum bilginiz olsun. Şu anda sesim zaten değişmiştir büyük ihtimal, çünkü artık yorgun değilim, dinlemiş bir haldeyim. Ayrıca umarım vibra- vibratör mü be? Ventilatör sesi gelmiyordur, ventilatör kurdum. Abi çok sıcak olduğu için çünkü bayıyordu. Bayağı iyi oldu. Şu anda modum falan da gayet iyi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz öylelikle. Şimdi buraya, şuraya bir tane şöyle bir alan kuruyorduk. Burada pibleri yetiştireceğiz ama aynı zamanda power shell falan da yetiştirmek gerekiyor. Hatta bir arkadaş yazmış. Çok da doğru yazmış. Power shell yetiştirmemiz lazım. Şimdi benim buraya hayvancılığı olan bir adam almam lazım. Tarımcılığı var. Hayvancılık azaltıldı. Olmaz. Kaz azaltıldı. Bunların hiçbirisi olmaz. Buraya alüminyum şuraya alsam daha iyi olur. Ee, şuraya alayım. Biraz ara verince afallamışım onu fark ettim. Ee, petrolümüz bayağı var. Kayganbazlar. Oğlum burada kaç tane kayganbaz oldu lan? 17 tane kaygan baz var şu anda burada. Wow. The amazing bro. Şimdi en son ben şuraya bir tane şey kurmuştum değil mi? Evet şu sistemi kurmuştuk ama bunun aktif bir soğutma lazım. Bunun aktif soğutmasını da yapalım. Petrolle soğutacağız zaten. Önce bir hidrojen deneyebiliriz aslında. Hidrojen eğer bir sıkıntı olmazsa hidrojenle soğutmaya devam ederiz. Bak aslında şuranın direkt devamına bunu yapılabilir. Şöyle şöyle bir alanı kazalım şuradan. Ee, nasıl yapacak? Önce şu üstü kazın. Altı kazmayın. Ha, Şuraya da merdivenle inebiliriz galiba. Şöyle bir merdiven. Ayrıca şuraların karolarını normal karoya çevirelim ki ısı alışverişimiz olsun. Şimdi güzel. Bunun içine depolayacağız. Aktif bir soğutma yaptığımızda iki tanesi ya da bir tane bile çalıştırırsak bizim için sürekli depolayacağı için kullanabiliriz. Ve bu sistemin aynısını ya da bir farklı türlerini biraz da araştırma yaparak aslında bakmak lazım. Diğer tarafa kurmak lazım. Diğer gezegenlerdir de çünkü Şimdi e, eyvallah ikinci gezegenden her şeyi yollayabiliyoruz şuradan. Çünkü burada oyunun kendi verdiği şu teleporterlar var ama şu Timbrel'den mesela bir sürü burada şeyimiz var. Altınımız var o altınların hepsini yollamak istiyorum misal diyorum ama yollayamıyorum. Öyle bir problem var o problemi de çözeceğiz diye düşünüyorum. Burası biraz oksijenet oluyor mu? Çünkü burada bayağı bir havasızlık var. Buraya da bir oksijen sistemi kuracağım artık kafaya koydum. Yani nasıl kuracağız bilmiyorum ama Bir şekilde kuracağız şurada buzlar muzla var Oralara inmek lazım çünkü buraya e, Atma takım ya da e, gaz Neydi o gaz da de Neydi o gaz maskesi ha? Gaz maskesi gibi bir şey de yapmak lazım Onlar şart yani şuradaki buzları eriterek Belki bir tık e, su elde edebilirim Ama o da ne kadar verimli olur Bilmiyorum Sen balçık malçık götürmüyorsun değil mi lan Burada balçık sorunu falan yok değil mi şu anda Tamam yok güzel Şunlar zaten balçık tükürüyor bu iyi. Kirli zaten o yüzden açtık. Şu anda buranın kirli olması iyi. Çünkü bunlar kirli oksijeni kullanıyor. Bunları çoğaltmak lazım da. Kendi kendilerine çoğalıyorlar işte. Ne yapsınlar? Koyu puf yumurtasıymış. Bu ne lan? Bu pufların koyu olanı ne iş yapıyor? Cızırtı puf. Koyu puf. Ne yapıyormuşsun sen? Oksilat üretiyormuşsun. Oksilat bir yerde kullanmıyorum ama ya. Gerek yok. Şurada var bak. Bunlar burada kuluçkada değil mi? Ha suyun içinde kuluçkada oluyorlar bunlar. Tamam. Sıkıntı yok. Kirli oksijen ee, üretiyoruz zaten burada aslında şurada. E, ee, kirli toprağı burada değerlendiriyoruz. Şuraya da kirli oksijen yapabilirim ama moral düşürdüğü için yapmıyorum. Buranın çok fazla oksijen dolmasına da ihtiyaç yok aslında. Şu karbondioksit şeyi var. Şuraya kapatabilirim artık. Burayı çalıştırmayanın bir anlamı yok şu anda. Şurası petrol tamam güzel. Bura çalışmayı durdurmuş. Elimizde kaç ton olmuş dediğim gibi 33.7 34 ton falan şeyimiz olmuş. Şimdi şurayı kazdınız mı? Burayı kazmışlar. Çok güzel. Şu üçünü soğutmak gerek. Şu an tek sıkıntımız o. Bakın buraya kadar inmişken şurayı da kazın. Bir tık daha aşağı kuralım. Hem de şuradaki bakırları makırları bir şeyleri alalım. Volkan kaya mı bunlar? İyi. volkan kayamız bayağı azdı. Şurayı komple toplarız. Yavaş yavaş artık her tarafta da kazdırmak lazım. Biz de şu, şu kısmı da güvene aldık değil mi? Tamam. Şu kısmı da güvene aldık. Bir tek şurası açık. Oraya da buradan girmeyiz. Şuraya da şöyle bir duvar çektiğimiz zaman her şey güzel olabilir. Hatta çekelim. Boş kaldıklarını da yapsınlar. Nereden çekelim? Şuradan çekelim. Ama bunu şeyle çekmeyelim. Şu yalıtımlı karodan çekelim ki ısımısı alışveriş olmaz. Yüksek stres hala diğer gezegende değil mi? Burada. Ya buradakileri mutlu edemiyorum çünkü Java'yı götürmem lazım. Büyük ihtimalle Java'da zaten stres var. aynı. Java'yı götürüp buraya bir adam alacağız. Roket hazırlayayım ben diğer taraftan. Yavaştan da. de hazırlayalım. Roket gitmeye hazır mı bu arada? Gitmeye hazır roket. Tamam. Roketi yollayıp geri getireceğiz sadece. Şu anda yapacağımız bu. Kapana kısıldı diyor. Ha burada kapana kısıldı. Tamam önce yık burayı. Abi 1424. döngüye geldik. Bir ki rekor kuruyoruz ha bu arada. Bu oyunu ben hiç bu kadar oynamadım. Elektrik güzel. Ee, doğalgazımız ne alemde? Doğalgazı ne kadar depoladık? Depolayabildik mi? Depolayamıyoruz ki doğalgazı. Bak buraya da bir iş verelim. Buranın doğalgazını depolayalım. Nerede o bizim geyser? Aa burada. Şu ara yerleştirelim. gaz yerleştirelim. Doğalgaz patlarken depolamak lazım. Şu kadar yetecektir diye düşünüyorum. Eğer şuranın o e, hidrojen soğutma sistemini yapamazsak ki umarım yapabiliriz. Yaparsak güzel olur. Yapamazsak eğer şeyi deneyeceğiz. Mecburen. Burada da hidrojeni doldururuz. Hala bu hidrojeni kullanmaya başlamadım. Hatta o hidrojeni de yavaştan yolunu yapalım da onu alacağım çünkü başka hidrojen yok abi. Buraya kadar da bir boru hattı döşemek lazım artık. Ya döşemeyecektim ama. Dursun bu boru hattı. Boru hattını yıkmayacağım. Lazım olursa falan kullanırız. Bir şablon seçelim bakalım. Neymiş? Kaloriler, kaloriler, kaloriler. Tırtıl. Birini, bir yerin yemeği azdı. Buraya su üretmenin ya da yollamanın bir yolunu bulacağım. Ya bana şey demeyin. Şurada, şuradaki suyu arıt işte bu sana yeter falan değil mi? Yetmez abi. Oksijen sistemi yapacağız şu Yani bize yenilenebilir bir su kaynağı lazım. Aşağılarına falan inmek lazım. Belki de vardır ya. Dur bakayım şuradan bakalım. Burada ne varmış? Oxlight meteor yağmuru. Ya da diğer taraflardan bir yerden suyu yollayacağız. Suyu paketleyip yollayabiliyoruz ya. Fırlatacağız buradan. Ya da şuradaki ee, şeyden. Roketten sürekli bir yollama söz konusu olabilir su yollama. Aha, bu biraz sıkıntı. Tamam burayı yıktık artık. Buranın şöyle şeyini atalım. Altyapısını. Hatta direkt tam şu bölmeden yaparsak eğer. Çok daha iyi olur. Normalde şunun bir modu var. Bak şu bizim ulaşım borusu var ya. Bunun bir modu var. Pencerenin içerisinde falan da geçebiliyor. Umarım şurada yaptığım hidrojen sistemi burayı soğutmaya yeter çünkü bunlar çok ısınıyor. Bak 316 derece şu anda. Şu an kaynıyor burası. Allah'tan boşlukta olduğu için bir şey olmuyor da şu kaç derece lan? Bu da 143 derece bunları soğutmak, soğutma sistemi olmadan yapamayız yani imkansız. Bak şurada var ya suyu çok. Şey yaptım bu suyu var ben biraz şu bizim diğer tarafa yollayabilirim ya. Ne oldu diğer tarafta su meselesi? Ya şuraya inememişler buraya da inecekler zamanla. Şurada su ne oldu? Full dolu. Suyu başka bir alana da depolamaya devam etmem lazım. Aslında. Yoksa problem yaşanabilir. Yani şuranın yanında devam edebilirim. Şurayı yıkın abi. Buranın bir işi yok artık. Yıkın. Burayı vazgeçtik artık. Yapmayacağız. Şurası çok sıcadığı için burası biraz sıcak ama burayı durduktan sonra burası normal dönecek. Şu anda burası güzel bir elektrik ürettiği için kendi kendine hiçbir şey yapmıyorum. Bir iki tane ile başlayalım da eğer olmazsa fazlalaştırırız artık onu. Buraya biraz ham şey lazım ya. Ham. Eee ham. Ham ham. <laughs> ham. Ham dediğim de neydi? Ham mineral mi derler ona? Ham cevher lazım. Bura patlıyor. Bura bayağı dolmuş aslında. Buranın da bir depolama yolunu yapalım da. Daha sonrasında aktarırız artık onu. Ben şu şeyden 3 tane yapacağım gene. Bir tanesini gene bunları soğutmaya diğerinde e, burayı soğutmaya vereceğim. Kapana kısıldı diyor. Lan niye kapana kısıldın? Yık şurayı çık. Ya Allah senin cezana vermesin. Yık şurayı yık. Nereye yaptın sen onu? Neyse Allah'tan burada bir şey yok. Dönün sonra burayı. E çıkarsın. Aa çıkamazsın. Oradan nereden çıkacaksın? Ya ne yaptın ya? Yık aşağını. Yık aşağını. Bak. Şurayı komple yık bakayım hadi. Tamam düştün hadi git şimdi. Hadi defol. Tamam, buraya hallettik. Şimdi, bak şurası şu şekilde komple ee, şeyden olacak. Bu ikisini soğutacak. Şimdi bu ikisi de nereyi soğutacak? Bu ikisi de şuraya bir iki. Ondan sonra şuraya şöyle olsun. Şurar kesinlikle olması gerekiyor. Şöyle, şöyle. Buraları bu şekilde soğutmaya çalışacağız. Umarım soğutabiliriz. Şunları bir yapın bakayım. Ben bir de buraya elektrik de getireyim size. Daha al getir ver elektriği. Şimdi benim şurada yaptığım boru ne alemde? Yapılıyor mu? Tamam o boruyu hemen yaptırırım birazdan ben. O sıkıntı değil. Hadi aynı zamanda şunlar da soğutuyor ya burayı. Bence bu hidrojen sistemi yetebilir. Su sistemine girmeye gerek yok. Su sistemine girmeyi şu yönden istemiyorum. Şimdi tekli su sistemine girdiğim zaman elektriği çok yiyor. Yani ben 500 watt falan üretiyorum. 600 watt falan elektrik yiyor benden. O termal Hatta 700-800 watt falan yiyor galiba. Ha bak burası yoğuşmaya başlamış. Çünkü şurası soğumuş artık. Şurası olmadığı için kaç çıkarıyorsun mesela bakalım. 69 derecede falan çıkarıyor. Şu anda yoğuşmaya başlamış. Su direkt buraya düşüyor ısıyı düşürüyoruz yani orada direkt. Tamam şu borularda yaptılar mı yollayacağız artık istediğimiz şeyi. Ben bunlara yine alarm vereceğim. Bunları bekleyemem bunların keyfini meyfini. Şunu yapamıyor musunuz? Evet onu yapamıyorsunuz. Şurayı yıkın. Olsa yapın onu. Valla pervaneye kurdum var ya bayram ettim ha. Yemin ediyorum. Abi çok sıcak ya. Sıcak da değil. Nem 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 mahvediyoruz. <laughs> o nem var ya nem. Oğlum burada kirli toprak yayıyor bak bir tanesi. Neyse burası zaten base'e gitmiyor. Kirli oksijen olsun bir şey olmaz. Burada bayağı bir granit kazmışım galiba ben. Oksijen durumu mük. Yani Suyu suyda bir sıkıntı yok. Abi şansım var ya iki tane üç tane su gazilerinin içine düşmek olur. Hocam buraya nereden nükleer atık geliyor ben anlamıyorum ki. Radyasyon da yaymıyor. Nereden geliyor lan bu nükleer atık? Bugün pervanenin ayağının bir tanesi kırıktı. Onu yapayım dedim. Abi şeyi sürdüm. 502. Ya var ya ediyorum ya. 502 elime damladı. Elimin her tarafına yayıldı ve her tarafımı şu anda hissetmiyorum böyle garip bir şey. Bunu yaşadığın, yaşamamışsınız vardır illaki Hayattan soğutuyor yemin ediyorum insan var ya. Burada kalori sıkıntısı var hemen bir 20 tane yaptıralım. Ekinler ne ya? Ekinler ben de devre dışı bıraktım zaten. Ya da yapalım da. Su harcansın biraz su patlıyor çünkü. O bir harcansın. Tamam bakalım yetecek mi? Komple girsin içine. Sonra şuraya bağlayacağım. Aa bak burada yanlış yaptığımız bir şey var. Burayı e, hatta şurayı şöyle bağlamak lazım ki. Yani şu. Dur lan. Orayı bağlamayacaktım. Neyse dur. Kes şurayı. Şurayı da kes. Şurayı şöyle bağla. Şuraya bir tane otomasyon kablosu olacak. Çelikten olsun. Kırılmasın. Şöyle. Bir de ısı sensörü lazım bize. O da şurada vardır. Gazısız sensörü şuraya. Bunlar da hemen bir alarm vereceğim. Hemen yapsınlar. Yok abi olmadı bu. Hidrojen sistemi patlar abi. Patladı yani. Çünkü şunlar dayanamadı. Çelikten yaptım ama bir de değil mi? Evet çelikten yaptım ama yok dayanmadı. Demek ki bunu daha çelikten de ee, ...yüksek bir şey de yapmam lazım ki soğutabileyim ya da ben su sistemi... ...yani tamam o zaman bunlar yık. Yık bunlar. Bunlarlık bir şey yok yık. Boşuna hiç çelik harcamayayım çeliğimiz de boşa gitmesin. 900 dereceye kadar ulaşmış çelik. Oha. Her neyse bu bölümünde de burada bırakıyoruz. En azından şurayı yaptık. bol sistemini. Hatta ben bunun bir ekran görüntüsünü alayım. Shift S miydi o? Buraya ekran görüntüsünü alayım da. Bu bölüm böyleydi. Burayı su soğutma sistemi yapacağız. Mecburen elektrikten biraz feda edip çünkü soğutamadık. Yani hidrojen sistemi buraya yetmedi. Orayı da artık bir sonraki bölümde yaparız. Artık Radboltu daha seri bir şekilde üretebileceğiz. Bunun daha düzenli bir şeylerini yapmayı düşünüyorum. Bakalım biraz da araştırmam lazım. Fikriniz varsa yazabilirsiniz. Videolar dediğim gibi bu aralar biraz yoğunluk var. Aralıklı gelebilir. Kusura bakmayın ama dediğim gibi kötü bir şey düşünmenizi istemiyorum. Hala buradan bir yere gitmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay really it. yo. no, no do? bay. My move, I'm moving gonna make it soon and I'll do it cause it's what I'm